Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Multicraft videosuyla karşınızdayım. Şimdi burada üç tane bir şey var. Bu lav, bu su, bu da nehir su. Şimdi güzel bir havuz oluşturacağız. Ama içine lav koymayın bak, sakın. Sakın öyle bir şey. Lavlı havuz mu olur? Havuzda su olur. Hiç tehlikeli. Hiçbir şey koymayın. Şimdi güzelce böyle kazıyoruz. Reklam izleyin diyor. Bende reklam yok. O yüzden reklam izlemiyorum. Şimdi bir kat daha kazıyoruz. Bir yer lav, bir yer su, bir yer nehir su yapmayın. Tabii ki de nehir suyu olacak. Hayır, o değil. Nehir sulu yapmıyoruz bu sefer. Nedeni söylüyorum. Nehir su yok. Çünkü nehir de yapacağız. Bir sürü şeyler yapacağız. Bir sürü, bir sürü şeyler yapıyoruz. Bir sürü, bir sürü, bir sürü. Bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü. Plaj yok. Sadece normal bildiğimiz bir havuz. Bir sürü suyum da var, lavım da var, fırınım bile var. Mesela mutfak yaparken fırın koyuyorsun, tamam. Yatağa ihtiyacımız yok. Bu sefer ev yapmıyoruz. Bir kere ev yaptığım bir video da vardı ama bu sefer ev yapmıyoruz arkadaşlar. Kazıyoruz, havuz yapıyoruz, nehir yapıyoruz. Çiçek böcek yapmıyoruz. Zaten burada şey var. Hiçbir şey yok. Ben de biliyorum. Kendi dünyamız. Çiçek, böcek dünyalarımızı yapmıyoruz. Evet. Son bir tur daha kazıyoruz. Artık çok diplere gelmeye başladık. Görmüş olduğunuz gibi. Ama daha diplere de girmek istemiyorsunuzdur umarım.
Bence dünyanın en derin havuzu bu olmalı. Ama multicraft'ın tabi. Dünyada daha derin havuzda da yüzebilirsiniz. Parke taşı şundan da alalım. Değiştirelim. Bu neymiş? Kırmızı kum. Bu parke taşlarını kazıyoruz. Kırmızı kum ekleyeceğiz. Evet. Aa, çok tatlı bir hayvan. Çok tatlı. Uy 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 çıkamıyor. Uy çıkamıyor. Ver sana yardım edeyim. İyi misin hayvancık? Oy çıkamıyor. Gel sana yardım edeyim. İçinden geçti ya. Arkadaşlar şimdi suyumuzu yerleştiriyoruz. Şöyle hop hop böyle. Nehir sulu değil diye size söylemiştim arkadaşlar. Nehir suyu sakın koymayın. Yeter, şimdi giriyorum havuza. Şu an ben havuzun içindeyim. Evet. Bu ortaya güzel bir nehir yapalım. Aslında bir nehir çok uzun sürer.
Ama nehirim bu kadar benim. Başka bir nehir yapamam. O kadar da gerçekçi bir nehir yapamam. Bu kadar. Nehirden su alırsın. Ben buralara su bırakıyorum yavaş yavaş. Evet, nehirin içine girilmez. Kedi girdi çıkabiliyor. Ben de biliyorum bunu. Örümcek var. <coughs> Şu an benim dünya alanım böyle. Şuralara balçık blok ekleyeceğiz. Balçık bloğu neredeymiş? Şöyle. Çık bloğu. Balçık bloğu. Bunu da değiştirelim. Heh. Neredeydi o ikili şey? Direkt. Aşağıda. Heh, ikiliymiş. Güzel. T N T. Şimdi T N T'den güzel bir küp yapacağım. Ve T N T patlatacağım. Kocaman bir T N T yaptım. Lav kovasını en üstten bıraktım. Bir daha bıraktım. Bunları korumak için cam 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 cam. Hmm. Her tarafı patlattım. Ne olacak?
Ne yaptık biz? Çok kötü oldu. Ne kadar kötü oldu. Benim bu dünyayı terk etmem gerek.